Baran merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Uzun süredir program yapamadık. Biraz da yoğunluk vardı, kusura bakmazsın umarım. Seni de gerçi yakalamak zor oluyor şu ara. Senin de iş güç yoğunluğun çok fazla.
Yaptık aslında ama.
Yaptık da işte <laughs> birazcık birbirimize girdik o programda. <laughs> Yayınlayamadık. Şimdi sıfırdan çekiyoruz. Biraz gündem de değişti. Artık programlarımızı birazcık daha sürelerini kısmaya çalışıyoruz. 20 dakika arasında yapıyorduk ama 10-12 dakika, 13 dakika arasında çekmeye çalışacağız. O yüzden hızlı hızlı konu başlıklarına girip gündemi ufaktan değerlendirelim diyorum. Muharrem İnce CHP'ye geri döndü. Muharrem İnce'yi nasıl bilirdiniz? CHP'ye dönmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani Muharrem İnce'yi çok da iyi bilmiyorduk. CHP döneminde özellikle seçim zamanında kaçıp gitmesi, bırakması, bu kaset olayları, onlar bunlar. CHP'ye ne katkısı olur? Ben bir katkısı olacağını düşünmüyorum ama dönmek istiyormuş arkadaş, dönsün.
Bir sola çekme şansı olur mu CHP'yi? CHP ne kadar solda veyahut da?
Yani CHP de solda olmadığı için kimseyi sola çekebileceğine inanmıyorum. Hele ki Muharrem İnce gibi bir insanı hiç sola çekemez gibi geldi bana ama
Neden böyle düşünüyorsun? Neden Muharrem İnce'ye karşı güvenin yok? Aslında bu zamanda o seçim döneminde gitmeleri, işte ondan sonra adam kazandı lafı falan, bunların açıklamalarını birçok programda yaptı ama seni tatmin etmedi galiba.
yok etmedi. Yani çok büyük bir giriş yapmıştı çünkü seçim öncesinde. O büyük girişin aslında hezeyanın altında kaldı. Böyle deprem etkisi yarattı. Her şey onun üstüne çökmüş oldu.
Peki seninle benim aramızdaki en büyük tartışmanın sebebi olan Ümit Özdağ. <laughs> Geçen programda aslında yayınlayamama sebebimizdi.
Eyvah eyvah.
Ümit Özdağ serbest bırakıldı ama bir yandan Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğu devam ediyor. Süreci nasıl değerlendiriyorsun? Özdağ serbest bırakıldı ama İmamoğlu hala içeride. Sen gözünde bunun anlamı ne?
Yani benim gözümde Ümit Özdağ'ın bırakılmasının bir anlamı yok. İşin gerçeği bu ama şöyle düşünebiliriz. Selahattin Demirtaş içeride, Can Atalay içeride, İmamoğlu içeride. Suçsuz daha binlerce siyasi tutuklu içerideyken gerçekten nefret söylemi olan bir insanın, halkı kine teşvik eden bir insanın içeri çıkması içler acısı. Neden İmamoğlu içeride, Ümit Özdağ dışarıda, bunu tartışabiliriz.
Ya Ümit Özdağ de galiba artık yani benim gözümde resmen sağın artık Cumhurbaşkanı adayı aslında.
Ya da evet.
Milliyetçi kitlenin değil mi? Ya bir Cumhurbaşkanı adayı içeride, diğeri serbest bırakıldı içerideyken.
Tabii ki canım. Bizi ötekileştiren sürekli Ümit Özdağ olduğu için maalesef ya şu var. Selahattin Demirtaş içeride diyoruz. Yıllardır İnsan Hakları Mahkemesi suçsuzdur diyor. Avrupa'dan tepki alıyoruz, yok. İmamoğlu için hakeza aynı şey geçerli. Ama bu adam gerçekten halkı kutuplaştırmak isteyen ve bunu yapan bir adam. Seçim zamanındaki ben hiçbir zaman Özdağ'ın, Ümit Özdağ'ın Muhalif bir kanatta yer aldığına inanmıyorum. O anı şeye bıraktı, iktidara bıraktı, kendini muhalefete çekti ve seçimi gitti. Yine Tayyip Erdoğan kazandı. Danışıklı dövüş gibi geliyor. Ben onun cezaevi sürecine de çok inanmıyorum. Ben o adama dair hiçbir şeye inanmıyorum ya, öyle söyleyeyim. <laughs> Evet.
Birazcık proje gibi geliyor diyorsun sana. Peki sence bu süreç bize neyi gösteriyor? Yani bu kadar çok gazetecinin tutuklanması, siyasetçinin tutuklanması, birinin serbest bırakılması, birinin hala içeride olması. İmamoğlu mesela serbest bırakılır mı? Bu süreç neyi gösterir?
Ben çok inanmıyorum İmamoğlu'nun. İlk oradan gireyim, son sorundan başlayayım.
Bu kadar. Tamam.
İmamoğlu'nu serbest bırakacaklarına inanmıyorum. Çünkü bir dinamizm yaratmak istemeyecekler. CHP'nin üstündeki ölü toprağını atmak istemeyecekler. Geçen yayınımızda bunlara çok değindik. Yani kendi yaşadığımız şehir üstünden değindik ama İmamoğlu bir dinamizm getirebilecek bir lider.
Hı hı.
Bu halkı Kürtlerle barıştırabilecek, ya bu partiyi Kürtlerle barıştırabilecek, LGBT ile barıştırabilecek, bütün diğer ötekilerle birleştirebilecek tek lider İmamoğlu'ydu.
Ötekileştirilmiş olan.
Ben bırakılabileceğine çok inanmıyorum. Süreç nasıl ilerler, nasıl ilerleyecek ki bırakmayacak?
Bırakılmadıkça da aslında bir kahraman yaratmıyor mu kendi eliyle iktidar? Ya da bu artıkın
Aslında yaratmıyor ya. Yani Selahattin Demirtaş da bunu görmedik mi? İşte kaç yıldır içeride? %13'lük bir kahramandı.
ne oldu?
Büyüyerek gitmedi. İnsanlar unutmaya başlayacak. Bize özgü bir şey de değil. Bütün dünya halklarına özgü bir şeydir.
Şimdi Sayın Çavuşoğlu'nun bazı açıklamaları var işte. Daha demin de seninle onun üzerine konuştuk dışarıdayken. İşte Deniz'in Hacı Baba'nın tekkesine dönmesi, işte 30 milyonluk faize alması, işte kapının önünde beklemesi, içeriye kimseye sokmayacak olması, gerekirse yolları kazıyacak olması falan. Ya birçok söylemi var. Sen bu süreci bir nasıl değerlendiriyorsun? Bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsun?
Ya aslında yaptığı şey çok iyi bir şey. Bunu kimse yadsıyamaz, tamam. Almışsın. Aslında AK Parti'nin aldığını, bu olan güvensizliğini kırıp onun yaptığı işleri temize çekmeye çalışıyorsun, açıklıyorsun ama ya bunun gerçekten bir dili olmalı. Maalesef Çavuşoğlu'na bu dil yok. Ya biz yıllarca AK Parti ile mücadele ettik. Mafya dili kullanıyorsun diye. Aynı dili kullanıyorsun. Sizin bütün kapılarınızın önünü kazarım.
İçeriye bir tane adam sokmam.
İçeriye bir tane adam sokmam mesela. İçeriye bir tane adam sokmam. Bunu kim söyler? Ya bu dili biraz ya yumuşatması gerekiyor ya gerçekten politik konuşmayı öğrenmesi gerekiyor. Çünkü
Güzel bir şey de çirkinleşiyor galiba, değil mi?
saçma konu ya, sen o ben senin bütün kapılarının önünü kazarım diyorsun.
Kaç kişiyi mağdur edeceksin? Sen tehdit ediyorsun. Aleni bir şekilde tehdit dili bu. Biz yıllarca AK Parti ile bunun için mücadele etmedik mi? Bu halk böyle yönetilmez dediğimizde onlar şeydi. Size bunu yaparım. Sürekli bir dikte
Erdoğan'ın kullandığı dildi bu, evet.
şu parmak sallama, şu yumruk sıkma, düşmanı korkutma, sindirme politikası. Sen aynı dili devam ettiriyorsun. Ne farkımız kaldı? Ya biz sana oy da verdik, sana seçimde kazandırdık ama bankayı tehdit ettiğinde eline ne geçiyor? Ya bunu bunu yaptım diyebilirsin. İşte kapının önünde yattım, kalktım, görüşmelerimiz sürdü. Bir de şunu sorgulamak gerekiyor. Tehdit etme kısımlarını gülerek anlatıyorsun.
Hı hı.
Neydi her şey? Değil mi konuştuk ama unuttum, özür dilerim.
Kapının önünü kazma olayı mı diyorsun?
Bütün kapılarınızın önünü kazarım diyorsun ama meclis konuşmasında. Bunun yasal sürecini anlatmıyorsun. Bu süreç nerede? Bunun bir yasal süreci olmalı.
Evet.
30 milyonluk bir
Kamu malı zarara uğramışsa.
30 milyondan bahsediyorsun. 200 milyonda 30 milyon faiziydi. Yasal süreci nerede? Bankayı tehdit ettim, kapının önünü kazarım dedin. Adam sokmam içeri dedin. Mafya mıyız biz? Biz mafya düzeni bitsin demedik mi yani? Devlet mafyalaşıyor diye. Ki onun partisi de bunu söyledi. Sen şu mahkemeye başvurdum, süreç şöyle ilerliyor demiyorsun. Şu savcıyla görüştük, süreç başladı demiyorsun. Hiçbir şey söylemiyorsun sürecin adli kısmında.
Peki şeye gelelim son olarak da ondan sonra kapatalım madem Büyükşehir'e girdik. Kızıl Ordu konserine gittim. <laughs> Laodika'da çok güzel bir hazırlık oldu.
Çok büyük rezalet oldu ya maalesef.
Aynen öyle.
Ya işin içler acısı olan tarafı bu konuda şey. Ya subaşı gidip bununla ilgili video çekiyor. Gerçekten aynı fikirde olmak istemiyorum ama insanın çok kanına dokunuyor bu iş. Ya bu Kızıl Ordu demek, ben de sosyalist bir insanım. Kızıl Ordu'yu getirmek demek nasıl bir maliyet bilmek demek. Yol paraları, konaklamaları, gezmeleri, etmeleri geri verdik dedi. Ne kadar güvenilir olduğundan emin değilim.
Yani şey bildiğim kadarıyla işte açıklamasında şunu demiş. Doğal afet olduğu sürece işte veyahut da herhangi bir istemezden bir aksaklık olduğunda işte para ödemesi yapıyorlarmış konserlere.
Ama bunun da uyarısı yapıldı ki belediyenin bir kanalı sokağa çıkmayın derken gerçekten subaşı gibi konuşturuyorsun beni.
Yağış var dedi, evet.
SOLAcheckin bizim programımız adı lütfen ya. Yani yağmur görünüyor, şartlar belli, doğal afet falan değil.
Evet.
Doğa bize bunun öncesinden sinyalini verdi, meteoroloji uyarısını yaptı.
O saate kadar geçer diye düşündük diye açıklamaları var. İnsanlar o saatten sonra yuhlamaya başladılar bu insanı. Ya bir sürü insan gitti. Kaç kişilik orası bilmiyorum tabii ama yüzlerce diyelim.
İnsan gitti. Ya hadi diyelim ki Kızıl Ordu'ya bir maliyetin olmadıysa bile, hadi diyelim ki konser bedelini vermedin doğal afet nedeniyle. Kendi açıklamana rağmen doğal afet olacak, hani yağmur yağışı, sağanak yağış olacak demene rağmen. Ya bu işte bir LED ekran kurulumu var, sahne kurulumu var oraya. Bu masraflar yapıldı, bunlar verildi yani. Sen kendin açıklama yaparken neden aynı gün konser etkinliği düzenliyorsun? Bu da çok büyük soru işareti yani. Burada çok ciddi bir amatörlük var. Çünkü şey bakıyorsun böyle genel sekretere gidiyorsun, sabahleyin gidiyor işte. Alanda inceleme yapıyoruz diye fotoğraf paylaşıyor. Akşamına çatır çatır millet yağmurun altında <laughs> ıslanıyor. Yağmurluk dağıtıyorsun millete.
Yani yağmur bu saat.
Hazırlığın bu mu? Yağmurluk dağıtmak mı yani?
Bir de şey çok saçma yani. Hazırlığın yağmurluk dağıtmak tabii ki olamaz da. O saate kadar geçer diye düşündük demek bir cahiliye örneğidir. Çünkü meteoroloji dediğimiz şey bir bilim. <laughs> Yani bilim sana diyor ki yağmur yağacak, sağanak olacak, var geliyor.
Tabii. Var.
Ben İzmir'de şeye gittim. Kızıl Ordu konserine gittim daha önce. İzmir Belediyesi'nde tanıdığım insanlar var. Kızıl Ordu. Hadi konser parasını ödemedim. Geçtik. Bu insanlar kaç kişilik bir ordu? Bu insanların dünya kadar masrafı var. Hele ki eleştirdikleri ekonomide tırnak içinde AK Parti'nin mahvettiği ekonomi ki evet onlar mahvetti. Ekonomiyi bu kadar iyi biliyorken bu kadar kalabalık bir 2 artı 2 4 evet.
2 artı 2 4 diyebiliyorken. <laughs>
Yani bu kadar kalabalık bir grubu yurt dışından uçakla buraya getirmek, göndermek, ağırlamak, yemeklerini karşılamak bunlar ucuz şeyler değil. Eğer bu kadar basitse belediyenin elinde dökümman vardır, göstersinler. Hiçbir zaman buna da girmiyorlar. Tam olarak AK Parti'nin zihniyeti nasıl mafya dili devam ediyorsa zihniyeti de devam ediyor. Halka açıklama yapmak bir yere kadar. Halka şey diyor. Biz 7'ye kadar geçer diye düşündük ya. Belediye başkanısın ya. İlkokul müsameresi yapmıyoruz. 7'ye kadar oraya 1000'e yakın insan geldi. Bu insanların yol Denizli'den çalamazsın dedin. Sen çaldın. Yol parası verdiler, benzin parası verdiler. Orada yediler, içtiler. Bunları hiç göz önüne almıyorsun. Biz para vermiyoruz. Ben buna da inanmıyorum bu arada. Madem bu kadar şeffafız ki seçim vaatlerinin en büyükleri buydu CHP'nin. Özellikle Deniz'de şeffaf olacağız. Kızıl Ordu maliyetini yansıtsınlar. Arabaları belediyenin önüne dizdiler. O konuda da tek eleştirim var. Bütün arabalar geri verildiyse de E-kasa Mercedes niye geri verilmedi? Niye Çavuşoğlu E-kasa Mercedes'e biniyor?
Barancığım çok teşekkür ederim. Süper bir programdı. Ağzına sağlık. Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz.